Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. bin yedi yüz altmış dördüncü hadisimiz. İnna Allah Teala ketebe kitaben qabla en yahluqas semavati vel arda bi elfi amin ve huve indel arşi ve innehu enzele ayeteyni hateme biha hateme bihima suretel Bakara ve la yuqra'ani fi darin thelâfe leyalin feyakrabuhuma eşşeytan. Allahu Teala gökleri ve yeri yaratmadan iki bin yıl önce bir kitap yazdı ki o da arşın yanındadır. Ondan iki ayet indirdi ki o iki ayetle Bakara suresini bitirdi. O iki ayet bir evde üç gece okunduğu zaman artık o eve şeytan yaklaşamaz. İnna Allah Teala ketebe fi ummil kitab qabla en yahluqas semavati vel arda enneni ene'r-Rahman halaktu'r rahime ve şakaktu leha ismen min ismi femen vasalaha vasaltuh ve men kata'aha kata'tuh. Allahu Teala gökleri ve yeri yaratmadan önce levh-i mahfuza şöyle yazdı: Ben Rahmanım. Sıla-i Rahim, Sıla-i Rahim'i ben yarattım. Ona kendi ismimden bir isim verdim. Kim Sıla-i Rahim'i devam ettirirse ben de ona olan ihsanımı devam ettiririm. Kim de ona onu keserse ben de olan ihsanımı keserim. İnna Allah Teala ketebe aleykumus sa'ya fes'av. Allahu Teala size Safa ile Merve arasındaki sa'yı yazdı. O halde siz de sa'i edin. İnna Allah Teala ketebel gayrete alen nisa vel cihad alel rical femen sabara minhunne imanen ve ihtisaben kâne leha mislu ecri şehid. Allahu Teala kadınları kıskanma, erkekleri de cihad etme özelliğiyle yarattı. Kim kadınların bu haline sabrederse, sevabını yalnız Allah'tan beklerse ona şehit sevabı vardır. İnna Allah Teala kerihe lekum selâsen el-lagvu indel Kur'an ve raf'as savti fi'd-du'a ve tehassura fi's-salah. Allahu Teala sizin için üç şeyi uygun görmez ya da hoş görmez. Onlar Kur'an okurken boş laf etmek, duada sesi yükseltmek, namazda eli fazla aşağıda bağlamak veya Namazda Yahudilerin yaptığı gibi elleri böğrüne koymak. Yani elleri böğrüne koymak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından nehyedilmiş ve Allahu Teala bunu hoş görmüyor. Tehassur genelde tehassur fi salah ifadesi, yani elini böğrüne koyarak o şekilde yani şöyle beklemek, bu Efendimiz Aleyhisselam tarafından nehyedilmiş, Allahu Teala'nın da hoşlanmadığı bir şey. İnna Allah Teala kerihe lekum sitten el-abese fi's-salah vel-menne fi's-sadaka vel-rafese fi's-siyam ve'd-dahike ve'd-dahike indel kubur ve duhulel mesacidi ve entum cunub ve idhalul uyun ve idhalel uyuni buyuta bi gayri iznin. Allah Teala sizin altı şey yapmanızdan hoşnut olmaz. Onlar namazda lüzumsuz işlerle uğraşmak, sadakayı başa kalkmak, orucu tehlikeye düşürecek davranışlarda bulunmak, kabirlerin yanında gülmek, cünüp olarak mescide girmek, izinsiz başkasının evine bakmak buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. bin yedi yüz yetmişinci hadise geldik. İnna Allaha kerihe lekumul beyane kullel beyan. Allahu Teala konuşmanızda sanat yapacağım diye yapmacıklığa kaçmanızı çirkin görür. Diğer hadisimiz Allahu Teala cömerttir, cömertliği sever, üstün ahlaki faziletleri beğenir, düşüklükleri ise kerih görür. İnna Allah Teala lem yeb'as nebiyyen illa ve la halifeten illa ve lehu bitaneten bitanetun te'muruhu bil ma'ruf ve tenhahu anil munkar ve bitanetun la te'luhu habalen ve men yuqa bitanete su' fekad vukiye. Allahu Teala gönderdiği her peygambere veya halifeye iki sırdaş vermiştir. Bu sırdaşlardan biri onlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmiş, diğeri ise ona kötülük etmekten geri durmamıştır. Kötü sırdaştan korunan kurtulmuştur buyuruyor aleyhisselam. İnna Allah Teala lem yec'al şifâekum fîmâ harrama aleykum. Allahu Teala size haram kıldığı şeylerde sizin için şifa yaratmamıştır. İnna Allah Teala lem yefridiz zekate illa liyutayyibe biha ma baqiye min emvalikum ve innema faradel mevaris litekuna limen ba'dakum. Ala ukhbirukum bi hayri ma yeknizul mer'ul mer'a el mer'atu saliha iza nazara ileyha sarrathu ve iza amaraha ata'athu ve iza gaba anha hafizathu. Allahu Teala zekatı ancak verildikten sonra geri kalan malınızı temizlemek, mirası da sizden sonrakilere kalması için farz kılmıştır.
Kişinin hazine olarak sakladığı en hayırlı şeyi size haber vereyim mi? O saliha hanımdır. O hanım kendisine baktığında, baktığında kocasını sevindirir, emrettiğinde emrini yerine getirir, yanında bulunmadığı zaman da namus ve şerefini muhafaza eder. İnna Allah Teala lem yarda bi hukmi nebiyyin ve la gayri fi sadakat hatta hakama fiha huve fecezza'aha thamaniyete ecza. Allahu Teala bir peygamberin veya bir başkasının sadaka ve zekatları sekiz kısma ayırmasından razı olur ya da Allahu Teala kendisi bir başkasına bu hükmü bırakmayarak kendisi Allahu Teala bunu sekiz kısma ayırdı. Zekat yani verilecek olan sınıfları Allahu Teala sekiz sınıfa ayırdı ki Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde de bu ayet burada o kısımları Allahu Teala teker teker bizlere anlatıyorlar. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.